Yeniden kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son burada bahçe yapacaktık değil mi? Böyle daha karlı bir bahçe yapmış olurum desem. Daha karlı mı? Daha mı kötü? Yok ya, yok ya daha iyi daha. Daha da iyi. Yok böyle iyi. Yok. Şöyle daha iyi. Evet böyle. İşte şöyle yapalım. Oldu. Yok. Tamam şöyle dikeriz hepsini buraya. Ama su nereden alacağız? Şunları chest'e boşalayım da. Şu chest'e bir boşalmak lazım. Sen geç. Sen geç. Sen kal. Birleşe sen geç. Sen, sen şöyle. Sen de şöyle geç. Sen böyle. Sen böyle. Sen de git. Sen gel. Sen gel. Ve unutmayacağımız bir şey var. Bir şey daha unutmadım. Hala aklımda. Neyse yeter artık. Bize bu kadar. Zahmet. Bayağı bir şeyimiz de gitti zaten. Şu temelini attık, daha evi yapmadık. Bir de bu arada arkadaşlar buralara ağaçlar falan dikeceğim. Bu ağacı yok edip onun fidanlarını da toplayacağım işte. Güzel bir şey yapacağım. Burada kestirme geçiş plan olmadı. Hop geç. Bir kova daha alırsak sınırsız su kaynağı olur. Hoppa. Olmadı lan. Böyle bir mallık yok.
Ha şimdi oldu. Seni alalım. Şuraya. Şöyle. Tamam, burası da zaten sınırsız oldu. Tamam, aynen öyle. Şimdi sondan başlasak iyi olacak. Ben bunların arasında nasıl yürüyeceğim onları bilmiyorum. Neyse şuradan gideriz. Ya da suyun içinden de gidebilirim. Yo yo yo. Güzel bir fikrim var. Evet böyle. Dışarıdan zaten gelemezler. Ben anca buradan dışarıya çıkabilirim. Bahçeme girmesinler. Şerefsizler. Her yere giriyorlar. Neyse bunlar burada büyür. Biz de eve girelim, uyuyalım. Evet arkadaşlar bitti. Yarın o evi yapacağım. Ve sonra ee, maden işleri falan onlarla uğraşırız. Biz bu evi biraz zor bitiririz böyle. Şöyle tamam. Çok ters bir çocuğum ya. Mallık, yemin ediyorum mallık. Şöyle, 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 evet oldu. Seni de böyle yaparsak. Neyse sen kaldı. Bir şey deneyeceğim sana. Evet. Hala hastayım arkadaşlar. Yani üst üste bayağı bir video çekiyorum. Aynı günde bayağı bir video var yani. Şöyle tamam. Kulübe hazır. Burayı da işte kitaplıklarla donatacağım. Böyle olmaz ya.
Yine mi yanlış? Yine mi ya? Bunu yapan mimar kesin kör oldu. Kesin. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben biraz şey yaptım. Heyecan. Şu köşeyi al. Şu köşeleri alacağım bu arada. Zaten buranın köşesini almışım. Başka neyini aldım? Oranın da bir köşesini alsam desem kapı olmaz. Buranın köşesi alınmayacak. Ne çabuk büyüdünüz lan siz. Sen ne ara büyüdün lan? Ben ilk önce bunu diktim. Bunun büyümesi gerekiyor. İlk önce o mal büyümüş. Oh. Evet. Süper oldu. Süper. Şöyle bir kapı da oraya koyarsak o da güzel olacak. Evet, bu da güzel oldu. Neyse tamam. Şurayı şöyle alayım. Ben o zaman güzel olmadı. Şu suyu da alayım. Suyun olduğu yer berbat zaten. Suyu şu kenara yapacağım. Oğlum su dağılıyor lan her yere. Bunu düşünmedik ha. Za. Tam bittiniz. Tamam, anlıyorum sizi. Oha. Maşallah. Buraya kadar gitmiş ya. Bu arada arkadaşlar örnek, yani size örnek verici hiçbir şey anlatmadım. Çünkü biliyorsunuz falan diye biliyorsunuzdur, onun için anlatmayacağım. Hiçbir şey. Yani anlat diyorsanız da anlatırız. Sorun yok. Of neydi günah. Neyse ya, büyük olsun yok olmaz. Nefret ederim. Bende de simetri hastalığı var lan. Simetrisiz olmuyor lan. Oğlum. Abi. Abi. Sinirleniyorum.
Neyse, buradan sonrası hep bu katta, bu katmanda, yani böyle hiç aşağı inmeyeceğim. Tamam, böyle iyi, iyi güzel bir mekan. Giriş burası abi. Başka yerden girerseniz dayak yersiniz. Yani, size demiyorum da. Şimdi o zombi falan şuradan girer, ben onları tanıyorum. Tanımıyor değilim yani. Şimdi o geri zekalı gelir. Burası zıplar zıplar. Zıplar şuradan gelir. Geri zekalı girer. Onun için o yol için de bir şey düşüneceğim. Şöyle bir şey. O malın bu kadar beyni olmadığı için buradan atlayamayacağı için ama ben yine de önlem alacağım. Şöyle şurayı ah, ah. Hıh, orada bir şey yok değil mi? Ha, kum ocağı buraya yapsın. Kum ocağını. Oğlum ama kum ocağını buraya yapsam maden var lan. Mantık, mantıklı düşünmem lazım. Buraya da bir mekan yaparız ya. Sorun yok. Sıkıntı yok diyorsun ya. Tam biz buradan girebileceğimiz bir mantıksal bir şey var mı? Var. Var oğlum var. Yokmuş lan. Varmış. Cidden bu ne ya? Sıkılıyorum. Ha, o mal o kadar hızlı koşamıyor. Onun için yapacak bir şey yok arkadaşlar. Maalesef şurada. Ne? İlla buradan mı alacağım? Gel buraya. Tamam. Hadi oh. Yamuk oldu. Yamuk oldu lan. Neyse. İdare eder. Boş ver. İşte şimdi ne yapacağız? Bu bölümü de burada sonlandırayım mı arkadaşlar? Bu bölümü de burada sonlandırayım. Ya pek bir şey yapmıyorum. Çünkü süre sıkıntısı var bende. Onun için arkadaşlar kusura bakmayın. Zaten hemen hepsini yayınlarım. Şimdi, şimdi direkt hiçbir şey yapmadan öbür videoya geçeceğim. Onun için sıkıntı sorun yaratmayın. Yani külahları değişiriz o zaman. Süper oldu. Tamam. Süper. Seksi bir şekilde oyunumuzu burada bitirelim. Devam edelim.